Merhaba, ben Cetin Cetintas. Bugün Simge Ural'la birlikte Mahabandha çalışması yapacağız. Kanalda daha önce bandaları anlatmıştım. Kök banda, Mula banda, karın bandası, Uddiyana banda ve boğaz bandası, Jalandhara banda. Linklerini aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Mahabanda'da bu üçünü birlikte uyguluyoruz. Bugün 3 bandayı birlikte çalışacağız. Daha önce bu 3 bandayı çalışmadıysanız mutlaka önce o üçünü çalışın ki bugün bu bandayı nasıl yapacağımızı öncesinden anlamış olun. Çünkü tek tek şu an bandaların nasıl yapıldığını anlatmayacağım. 3 bandayı birlikte pratik edeceğiz. Mahabandha çalışmasının faydaları neler? Vücudumuzdaki blokajların çözülmesini sağlayarak enerji bedenimizin çok daha iyi hareket etmesini sağlayan bir çalışma. Vücudumuzdaki blokajlar davranışlarımızdan, düşüncelerimizden, sözlerimizden dolayı ortaya çıkıyor. Ve bu enerji çalışması sayesinde vücudumuzun özellikle çakralar üzerinde oluşan kilitlerinin çözülmesine ve enerji bedeninin daha sağlıklı hareket etmesine olanak sağlıyor. Bunu da fiziksel bedende nasıl görüyoruz? Cildimizin daha ışıltılı, daha sağlıklı olması, kırışıklıklarımızın azalması, saçımızın, tırnağımızın daha sağlıklı olması anlamına geliyor bu. Aynı zamanda uyku kalitemizin yükselmesi ve zihnimizin daha dengeli olması demek. Mahabandha çalışmasını uyguladıkça sinir sistemimizin de dengeye geldiğini göreceksiniz. Daha stresten kolaylıkla baş ederek uzak durduğunuzu göreceksiniz. Yani enerji bedenimizdeki tüm bu değişimler fiziksel bedenimizde muazzam sonuçlar olarak kendini gösterecek. Hazırsak rahat bir nefes alalım, rahat bir oturuştayız. Nefesi tamamen boşaltalım. Nefesi tamamen boşalttıktan sonra çeneyi göğüs kafesine yaklaştırarak Jalandhara bandaya soktum. Karnı içeriye toplayarak Uddiyana banda ve kök bandayı da tutarak 8 saniye nefesi dışarıda tutacağız. Sonra kök bandayı bozdum, karın bandasını bozdum ve çeneyi de bozduktan sonra nefes alıyorum. Yeniden tüm nefesi boşalttıktan sonra çeneyi göğüs kafesine kilitleyerek Jalandhara bandaya giriyorum. Karnı topladım, Uddiyana ve kökü tuttum. 8 saniye yine nefesi tuttuktan sonra dışarıda önce kalçayı bıraktım, sonra karnı bıraktım ve sonra çeneyi bırakarak bandadan çıktım. Bu çalışmayı 5 kez uygulayarak başlayacağız. 5 mahabandha ile başlayacağız. Pratiğiniz ilerlediğinde 5'ten 10'a pratiği çıkartacağız. Pratik daha da ilerlediğinde 15 ve 20 bandaya kadar, mahabandaya kadar pratiğimizde uygulayabiliriz. 20'nin üzerinde uygulamayı ileri seviye çalışmalar yapmayanlar için önermiyorum. 20'ye kadar çıkmanız mahabandha pratiğinde yeterli. Şimdi başlayalım. Önce 5, sonra 10, sonra 15, sonra 20 şeklinde dediğim gibi pratiğinizde basamak basamak ilerleyerek uygulayın. Biz şimdi 20 tane yapacağız. İlk kez yapıyorsanız 5. de durabilirsiniz. Derin bir nefes alıp boşalt. Rahat bir oturuşta olduğundan emin ol.
Tüm nefesi boşalttıktan sonra çeneyi kitle, karnı kitle ve kökü kitle. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçayı çöz, karnı çöz, çeneyi çöz ve sonra nefes al. Tüm nefesi boşalt. Tüm nefesi boşalttıktan sonra çene, karın, kök. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçayı bırak, karnı bırak, çeneyi çöz. Tüm nefesi boşalt. Nefesini sakince alıp ver. Çene, karın, kök. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçayı bırak, karnı bırak, çeneyi bırak. Al nefes ve boşalt. Çene, karın, kalça. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalçayı bırak, karnı bırak, çeneyi aç. Al nefes. Tüm nefesi boşalt. Ve 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nefes alırken 5.'yi tamamladık. 6'ya devam ediyoruz. Ver nefesini. Tüm nefesi boşalt. Çene, karın, kök. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz yavaş yavaş kalça, karın, çene. Al nefesini. Tüm nefesi boşalt. Çene, karın, kök. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Rahat nefes al. Boşalt nefesi. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Al nefes. Boşalt. Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Al nefes. 10.'yu yapıyoruz. Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. 10.'yu yaptık. Şimdi 15'e devam ediyoruz. Tüm nefesi boşalt.
Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Al nefes. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çöz. 15. yapıyoruz. Tüm nefesi boşalt ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık, al nefes. 20'ye devam edeceğiz şimdi. Ver nefesini ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık. Al. Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık. Al nefes. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık. Ve al nefes. Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık. Al nefes. Sonuncu 20.'yi yapıyoruz. Ver nefesini. Ve Mahabandha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çık. Gözlerini kapat. Rahat birkaç nefes alıp ver.
Yavaşça gözlerini aralayabilirsin. Mahabandha pratiği 8 nefes tutmakla sana kolay geliyorsa pratiğin ilerledikçe tutmayı 12 saniyeye, 16 saniyeye, 20 saniyeye şeklinde artırarak daha uzun Mahabandha'yı uygulayabilirsin. Sayıyı artırmak yerine kolaylaştığında senin için tutma süresini artır. Mahabandha'ya girdiğimizde orada kalma süresini artır. Dediğim gibi şu an 8 ile başladık ama bunu gitgide artırarak 12, 16, 20, 24, 28, 32 şeklinde tutmaları artırarak daha yoğun bir şekilde Mahabandha'yı uygulayabilirsin. Tekrar sayısını artırmak yerine tutma sayısını artırmak pratiğinin daha güçlü hale gelmesini sağlayacaktır. Mahabandha'nın en büyük özelliği enerji bedenimizdeki kilitleri çözmesi, enerji bedenimizdeki blokajların açılmasını sağladığı için, vücudumuzdaki enerjinin daha rahat akmasını sağladığı için bedenimizde oluşan deformasyonların da, bedenimizde oluşan handikapların da ortadan kalkması için çok destekleyici bir pranayama çalışması. Pratiklerinizde mümkün olduğunca pranayama çalışmalarının içerisinde uygulamaya özen gösterin. Kendine iyi bak. Simge'ye teşekkürler pratiğini bizimle paylaştığı için. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Namaste.